Çıplak gözle görüyorum ha. Hayret ya. Hayır.
Daha kocaman olacak biraz da.
Hayır yani çıplak gözle gördüm ilk defa. Şu, bak şu an görünüyor abi çıplak gözle.
Görünüyor işte, sen onu öyle çekersen ona Venüs derler, anladın mı? Aa bak bir gemi daha çıktı.
Yapma be.
Tüh, çekemedim onu bak.
Hani abi benim kameram açık. <laughs> Hani?
Simetrik. Ne? Şurada ağacın hemen üstünde.
Orayı görmez abi ya.
Görür görür.
Karanlık. Baksana hiçbir şey görünmüyor.
Nasıl görünmedi, ağacın üzerine çek. Çek üstüne.
Allah abi sen çeksene.
Bundan çekilmez ki o ya.
Çekiyor şu an videoda. Son zoom zaten bu.
O son değil.
Aa görüyorum vallahi görüyorum ha.
Normale getir sen onu bir.
Çıplak gözle görünüyor ya. Tamam işte.
Görünmüyor.
İşte abi orada baksana.
Ha orada. Yanaştır şimdi.
Yıldız falan dedi değil mi bu? Laf etmesinler.
Hayır hayır.
Son abi bundan başka yanaşmıyor.
E tabii şimdi ona sen de ona yıldız der adam. Ya yıldızı şu şey çeker mi fotoğraf makinesi ya?
Ya şu. <laughs> Yani.
Kaç milyon ışık hızında bak. Görünenlerin şu anda hepsi U F O bak.
Hani abi.
Bak bak tam tepede kırmızı bak. Anladın mı? Gördün mü bak.
Başka göremiyorum. Yok abi bunu göremiyorum.
Tepede işte bir, iki, üç oldu. Dur bakalım. Simetriktir bu orada.
Kaybettim ya, ne git. Hah.